Şunu kullanıyoruz. Hafif kaldıracağım.
Gaga taşı mürekkep balığı kemiğinden mi yapılıyormuş?
Evet, mürekkep balığının sırt kemiğinden, dorsal kemiğinden yapılıyor.
Ha, bunun öyle olduğunu nereden biliyoruz hocam?
Çünkü gaga taşları ondan yapılıyor. Yani gaga taşı diye kullandığımız materyal mürekkep balığının sırt kemiği. Başka bir şeyden üretilmiyor.
Allah Allah.
Hı hı.
Evet, yok, güzel güzel.
Gel buraya gel. Gel.
Ya salak mısın ya?
Gel, gel.
E bunu arka koltuğa mı koydunuz?
Buraya geç. Geç. Al. Atla. Atla.
Ay maşallah.
Taşköprü Alatarla köyünden geldim. Buzağım doğum yaparken bacağı kırıldı. Veteriner hekimimiz burayı te- tavsiye etti. Buraya geldim. Burada güzel bir tedavi uygulandı. Ameliyat oldu. Güzel bir başarı elde ettik yani. Yani şu anda çok memnunum. Ameliyat oldu, platin kondu. Şu anda memnunum yani. Ameliyatımız oldu burada. Haftalık tedavi kontrole geldik. Hocalarımız bandajlarını sürekli temizledi, sürekli değiştirdi. Tavsiye ettikleri iğneyi ilacı kullandık. Şu anda memnunuz yani. Her şekilde burası çok güzel. Tavsiye ederim herkese. Yani burada gereken neyse işlem yapılıyor.